Vallahi iyi oldu ha.
Hı.
Dedim değil mi abi?
Bana da iyi geldi, ne yalan söyleyeyim. Sağ olun.
Arada böyle kaçalım işte nöbet olmayınca.
Hatta biz gelmesek bile siz kaçın gelin. Ne güzel yer işte. Hem baş başa kalırsınız, sohbet edersiniz. Yapın yani.
Hı, yapalım cidden. Ne dersin, Tunç'u da alırız.
Ha? Eyvah eyvah. Dur dur dur.
Lay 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 lay. Maç başlıyor. Neredesin sen?
Ya Tunç ya aslanım e, sen başla, ben az gecikeceğim.
Son dakikada sattım diyorsun öyle mi baba?
Yok yok e, satmak yok da e, Selin, Aylin, Hakan abim falan beraberiz. E, e, bir yere oturduk yemeğe. E, ya vallahi maçı unutmuşum ya. Ben çıkıp geleceğim hemen.
Doğru söyle baba. Yine özel görev falan mı?
Yok be oğlum ya. Hakikaten beraberiz ya. Bak inanmıyorsan e, e, selam söylüyorlar bak inan bak.
Selam söyle. Tunç!
Kardeşim selam, beraberiz merak etme.
Tunç selam.
He.
İyi tamam. Selam söyle herkese. Bize maç mı yok? Bozma ortamı.
Tamam görüşürüz aslanım tamam. Hadi eyvallah.
Hay Allah ya, bozuldu mu?
Yok bak keyfine diyor.
Aslan o ya aslan, bir şey olmaz hadi.
O zaman Tunç'un şerefine.
Hadi.
Hadi.
Ne yapacaksınız?
Bilmem, yemek yer miyiz Mesut?
Eve söyleriz bir şeyler. Maç da var. Ah!
Oo, vallahi süper planmış. Gördüğün gibi Aylin'cim, keyif dolu bir akşam beni bekliyor.
Abi boş ver maçı, gel sinemaya gidelim.
Ne?
Bildiğin sinema abi. Güya bizim Ragıplarla gidecektik. Dört bilet aldık. Şimdi arada işleri çıkmış gelemiyorlarmış.
Oğlum siz sürpriz misiniz akşam akşam?
Hı.
Oo! Öf. Ne, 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 ne var ne oluyor ya? Haksız mıyım yani?
Bana iyi bir plan gibi gelmişti de sen istemiyorsan zaten yapacak bir şey yok. E hadi size iyi eğlenceler Aylin. Hadi.
Öf öf dur dur tamam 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 tamam. Kaçta film?
Bir saat sonra abi.
Tamam tamam geliriz.
Bu işte be.
Ama bak şimdi sonra maç kaçar söylenirsin falan.
Ya tamam işte laf sokma ya.
Sen dün ne güzel ektin öyle ya.
Ne yapayım oğlum sinema işi çıkardılar başıma.
Sinema? Maşallah her gece bir yerdesin.
Çok mu gördün lan yaşlı babana? Aşk olsun be.
Yok canım. Merak ettim. Yine aynı kadro mu? Aylin abla, Hakan abi, Selin.
Evet.
İkimize ikimiz diyorsun. Eyvallah.
Ne diyorsun omur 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 kendi kendine? Bak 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 sırıtıyor bir de. Adam gibi söyle ne söyleyeceksen.
Baba görmüyor musun ya? Resmen kafesliyorlar seni.
Kim kimi kafesliyor ya?
Ya bırak baba ya. Sen iki günde iki maç kaçıracak adam mısın ya? Yok yemekler, yok sinemalar falan. Bilmem neler. Bir de polis olacaksın. Büyük tezgaha geliyorsun, haberin yok.
Öyle mi dersin lan?
Bakın biz evlendik. Hadi siz de evlenin muamelesi bu. Uyan bunlara Mesut komiser, uyan.
Baban gelmez o tezgahlara merak etme.
Ha, evlensen kötü mü olur? Bence olmaz yani.
Girme oralara be girme be. Öf kahvaltını et. Öf tokmak kafa. Akıl veriyorsun bir de.
Yirmi yaşında çocuk bile evleniyor.
Niye bana soruyorsunuz? Ne alaka?
Abi şimdi doğruyu söylemek lazım. Tek bekar sensin.
Hakan, Selin'i unuttun.
Hmm.
Aa,
Aylin'cim.
Değil mi?
Selin.
Selin, Selin de var.
Niye? Yalan mı? Bekar değil misin? Bekarsın. Ha?
Öf ya, ya yeter tamam yeter ya. Bu ne evlilik muhabbetiymiş ya. Beş dakikada bir aynı konu. Kapatın artık şu tamam.
Ya tamam, niye kızıyorsun? Ne dedik şimdi?
Ya sala yatmayın bir de ya. Yok yemeği yok sineması. İki gündür <laughs> dibinde fiskos fiskos fiskos. Ya neyin peşinde olduğunuz belli tabii. Hesapta bizi baş göz edecekler. Yalan mı kızım? Kızım sen de bir şey söylesene.
Hiç beni karıştırma Mesut'cum. Bence ortada bu kadar da kızacak bir durum yok yani.
Ne demek yok ya?
Yani yok işte Mesut. Uzatacak da bir şey yok. Kırıcı olmanın da gereği yok yani.
Ben ne dedim ki şimdi? Ne dedim ben şimdi?
Biz ne yaptık ki acaba?
Ben... Bana mı bozuldun?
Yo.
Benim sana değildi sinirim, diğerlerine kızdım ben. Kendileri evlendi diye herkes evlensin istiyor hıyarlar.
Evlenmek ne zamandır hıyarlık oldu ki Mesut?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ne oluyor Selin? Ne oluyoruz?
Ne demek ne oluyoruz ya?
Sen ciddi ciddi evlenmek mi istiyorsun?
Ya ne alakası var? Ayrıca da bu istemekle olacak iş mi böyle ya?
Kızım kolay mı bu işler böyle ha deyince? Oo, <laughs> yani.
Vallahi sandığın kadar zor değil Mesut. Bak yirmi yaşında çocuk evleniyor. Yani istedikten sonra kolay. Ama önce istemek lazım tabii.
Dur dur dur. Ya dur nereye konuşuyoruz işte.
Mesut'cum konuşmayalım, boş ver. Böylesi daha iyi, değil mi? Sen sağ, ben selamet. Bu konular hiç konuşulmasın. Böyle yaşayalım gidelim biz. Başını da ağrıttım ben. Vallahi kusura bakma.
Ama bak konuşalım diyorsun, sırtın dönüp ama ya, anlamadım ki ben bir şey bu işte yaptı şimdi ya.
Ben sana bugün çok mu yüklendim?
Hak etmişimdir herhalde.
Evlilik meselesini diyorum. Yani üstüne çok gittim, affedersin. Ya ben seni olduğun gibi kabul ediyorum zaten. Bil istedim. Benim kafamda bizimle ilgili bir soru işareti yok.
Bak şu işleri bir atalım üstümüzden. Bir rahatlasın ortalık. Senle oturup bir konuşuruz olur mu? Baş başa. Bir yerlere koşturmadığımız bir zamanda yani.
Olur. Nasıl istersen.